Harika.
Ay mübarek.
Ferhat Hanım, Ferhat. İşte Nazire.
Şu sese doyum olur mu?
İşte cennet. İşte cennetten bir köşe. İşte Ayder. İşte Gelintülü Şelalesi. Yok böyle bir güzellik. Yok böyle bir güzellik. Yok böyle bir güzellik. Yok böyle bir güzellik. Harika. Yok böyle bir güzellik. Evet. Duygu ve düşüncelerinizi alalım hanımefendi. Nazire Hanım. Duygularınızı söyleyebilir misiniz efendim?
Ha?
Duygularınızı alabilir miyiz? Geziyle ilgili.
Cennetten bir köşe. Harika. Dinlendirici. Görkemli.
Sen de beni alabilir misin efendimiz? Sen çekiyor musun? Ha? Şöyle. Aynen de.
Böyle şey yapamıyorum.
Aynen devam et. Aynen, aynen, aynen devam et beni al. Ha. Arkadaş şeylere. Devam et. Sadece gezdir. Evet. İşte şelale. İşte Ayder. İşte güzellik. Herkesi buraya gelip görmeye davet ediyorum. Harika bir gün geçiriyoruz.
Kaçkar Dağları.
Kaçkar Dağları'nda.
Kaçkar'ın doruğu.
Evet. Tamam. Teşekkür ederiz hanımefendi.
Şuna bir bakacağım ya.